Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok değerli, kıymetli, ferasetli ilimleri takip eden kardeşlerim, hepinizi Allah-u Teala'nın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bizlere gelen sorulardan bir tanesi de şudur değerli kardeşlerim. Bu manevi hastalıklarla alakalı bakım yapan kişilerin ehil olduğunu nasıl anlarız? Öncelikle şunu belirtelim. Bu konuda ehil olan kişilerin tabii ki her işte olduğu gibi bazı vasıfları vardır. Birincisi, bu işi yapan kişi bu ilmi kimden aldı? Bunun bilinmesi gerekir. Bu hangi üstattan aldı? İkincisi, bu şahıs fıkıhı bilecek, Kur'an-ı Kerim'i, hadis-i şerifi, ayet-i celillerden, tefsirlerden, tarihten bilgisi olması lazım. İlimsiz olmaz. Ehli sünnet vel cemaat dairesinde donanımlı olması lazım. Bir de bunu dünya çıkarı için, meta için, mal için yapmaması gerekir. Amel etmesi gerekir. Bilinen haramlardan kesinlikle uzak durması gerekir. Bunlara dikkat etmek lazım. Bir de ocaktan el alanlar var. Yani kişinin annesinden, dedesinden, ninesinden, ecdadından gelen bu konularla alakalı ehil olan dedelerinden aktara aktara gelen bilgileri elde etmiş olan, aileden olan kişiler olabilir. Bunlarda yine aynı özellik vardır. Bunlarda yani ibadet taatine, helale harama dikkat etmesi lazım. Özellikle sosyal medyada görüyoruz değerli kardeşlerim. İşte birebir hanımla röportaj yapıyorlar. Röportajında sorulu cevaplı bir takım şeyler oluyor, konuşuluyor. Yani bir şey yaparken, medyaya çıkarken, sohbet ederken Bu yapmış olduğumuz fiil, hareket, amel, acaba fıkıh buna ne diyor? Dinimiz buna ne diyor? Bir öğrenmek gerekir. Bilmiyorsak sormak gerekir. Kafamıza göre hayat yaşayamayız. Bu yaptığımız fiil ne getirir, ne götürür? Sadece biraz izlenelim, biraz tanınalım, reyting olsun, şu olsun, bu olsun vesaire, bunlar nefsani işlerdir. Bu şeye dikkat etmek gerekir. Yani bir insan çıkıyor mesela bir hanımın programına, orada hanım soruyor, o da işte bir şeyler anlatıyor. Sorulan sorulara göre bildiği kadar bir şeyler anlatıyor. Ama bu sorulu cevaplı birebir konuşmak, görüşmek uygun mu kardeşlerim? Bir soralım, kitap ne diyor? Yani sen şimdi o hanıma yüzüne bakıyorsun. O yüzüne bakıyorsun. Affedersin, boynu açık, saçı açık. Hani kınamıyoruz. Allah hidayet versin. Herkes dört dörtlük değil muhakkak ama bilinen şeyler, fıkıh ne diyor bakmamız gerekir. O bir şey soruyor, o da onun yüzüne muhakkak bakıyor. Bakıyor, cevaplıyor. Bu doğru mu? Doğru mu? Sormak gerekir. Bunun gibi. Yine tedavi ederken işte vücuduna dokunuyor. İşte kişiyi bayıltıyor, ayıltıyor vesaire vesaire. Bunlar caiz mi? Ne diyor Risale-i Kutsiye'de? Beyit'te namahreme bakma, göz atma, budur redde sebep gaflette yatma, münkirleri dahi sırlara katma, müminleri dahi buhtan ile satma, edep asıldır hakka gel gidelim, cemali ba kemali seyredelim. Namahreme bakma diyor. Budur redde sebep. Gaflette kalırsın. Kalbine sıkıntı gelir, karartı gelir. Bu da seni ibadet taatten uzaklaştırmaya bir vesile yapar. Manevi ilimlerden haber olmayan inkarcılara da manevi işlerden, sırlardan anlatma. Bu anlamaz. Boşuna pırlantayı affedersin, çakalın boynuna takmazlar. Anlamaz o. İnkar ediyor zaten. Gerek yok. Müminleri de buhtan ile satma. Müslüman kardeşlerinde arkasından konuşma, gıybet yapma, iftira atma. Bunlar büyük vebaldir. O zaman edep asıldır. Edepli olalım diyor. Edepli olalım. Ne kırılalım ne kıralım. Ahlaklı olalım inşallah. Dolayısıyla bu şeylerden çekinmek gerekiyor.
İşte hocam geldiler bize, işte hastaydı, çok sıkıntıdaydı, mecbur işte dokunmamız gerekiyor, icap ediyor. İşte hanım kardeşimiz rahatsız, içinde ifrit var, şu var, şedid, marid cinnisi var, merid, değil mi? Ayet-i Celle'de geçiyor. İfrit var. Dolayısıyla buna dokunmamız gerekiyor. Değerli kardeşlerim, fıkıh diyor ki, kitaplarımız beyan ediyor, alimlerimiz der ki, Kur'an ve hadisten çıkan fıkıh der ki, bir insanın ancak ölümle alakalı bir sıkıntısı varsa, hayatı tehlikesi varsa ve o kişi hanımsa, hanım doktor, aynı uzmanlık alanda hanım doktor yok ise, zaruriyete binaen erkek doktor o kişiyi tedavi edebilir. O da zaruri olan bölgeye ancak dokunabilir, muayene edebilir. Kolu ağrıyorsa ta bütün vücudun birçok yerlerini açmasına gerek yok. Bunun gibi erkek hasta, hayatı bir tehlikesi var. Uzmanlık olarak erkek doktor bulamadılar. Acil vaka, acil müdahalesi yapılması gerekir. Yoksa hayatı tehlikesi mevcut. İşte diyelim ki beyin kanaması geçirmiş, işte felç olmuş, kalp krizi geçiriyor vesaire. Burada kadın mı erkek mi aranmaz. Hayatı tehlike söz konusu. Acilde artık kim varsa erkek veya bayan fark etmez. O zaman hayatı tehlike olduğundan dolayı zaruriyete binaen bu durum olabilir. Ama burada işte cinli bir vakada öyle bir durum yok ki. Onun için illaki eğer uzaktan bakamıyorsa, o kişinin öyle bir kabiliyeti, yetişeği yoksa, mahremi olan kadınsa yanında eşi veya yetişkin çocuklarıyla bir şeyde, mekanda, kalabalık bir yerde orada bakabilir. Zaruriyet var diyelim. Ama asıl olan kendi madem manevi heyetleri var, hiç buna yakından gelmesine de gerek yok. Uzaktan da bakabilir, analiz yapabilir, tedavi edebilir Allah'ın izniyle, teşhis koyabilir. Geldi diyelim, dokunmasına gerek yok. Sen neyle bakıyorsun? Sana o bilgiyi kim söylüyor? Yani bu kişide cin var, büyü var, şu var vesaire kim söylüyor sana? Cinni söylüyor. Yanındaki senin cinnilerin güya. Tabii o zaman söyleyen cinni gider onun içindekine de güç kullanarak onu oradan çıkarır. Niye dokunuyorsun ya? Dokunmaktan gayen ne? Maksadın ne? Sen doktor değilsin ki. Muayene ediyorsun, ağrın var mı, sızın var mı? Cinni yapıyor madem sen çıkarmıyorsun. Milleti şekilden şekile sokmaya, yerlerde süründürmeye bu doğru bir şey değil değerli kardeşlerim. İnsan onuruyla bağdaşmaz.
Bu işler çocuk oyuncağı değil. Fıkıha göre hareket edeceğiz. Kitaba göre hareket edeceğiz. Yanlış varsa insan yanlışa düşebilir, hataya düşebilir. Evet, bu yaptığımız doğru değil deyip terk etmek gerekir. Bunlara dikkat etmek gerekir. Her kim, hangi hoca olursa olsun, kim olursa olsun bakım yaparken, bakım adı altında kadına dokunmak, ona dokunmak, buna dokunmak yapıyorsa kesinlikle uzak durun. İlmi uçuyor da olsa, havada 500 kilometre hızla da gidiyorsa itibar etmeyin. İslam, Kur'an, kitap bizim dinimiz. Sonra değerli kardeşlerim, her konuya da ya işte bir şey var mı gidelim hocaya soralım. Ya elimizde Kur'an var. Elimizde Kur'an-ı Kerim var. Alimlerimiz var. Bir soralım. İbadetimizi yapalım. Allah-u Teala'ya tevekkül edelim. Allah-u Teala'ya sığınalım. En ufak bir şeyde hemen hayda bir hocaya gidelim bulalım. Özellikle üzülerek söylüyorum, bunun genelde hep bayanlar. İşte ya şöyle var, işte kısmeti kapanmış, çocuğumuz evlenemiyor, gidelim. İşte yemiyor, içmiyor, şöyle oldu, böyle oldu. Hadi hocaya gidelim, büyü mü var, şey mi var? Siz kendiniz bu işleri alevlendiriyorsunuz, revaçta olmasını sağlıyorsunuz. Ne gereği var? Hastaysan doktor var, psikolojisi bozuksa psikolog var, psikiyatri uzmanlar var. Gerçekten ciddi bir rahatsızlık vardır, görüntü görüyordur, resim önüne gelen şekiller vardır, şahıslar vardır, musallat olmuştur. Doktor doktor gittin, tedavi oldun ama ilaç kullanıyorsun ama yine de bu şeylerden düzelmiyor. Baktın ki tamam bu okumalık olabilir. Ehil olan bir kişiyi güzel araştırıp sorarak bu kişiyi tedavi olmak için sebeplerini ararsın. Yani her şey büyü değil, her şey cinni değil, her şey muska değil ya. İnsanız, topraktan yaratıldık. Duygusal varlığız, üzülebiliriz, sıkıntımız olur, stresimiz olur. Yememiz içmemizden bozukluk olabilir, uyku düzeni bozuk olabilir, bozulabilir, hasta olabiliriz bedenimiz. Hemen her şey hocalık, hayda büyü mü var, yok cinni mi var, yok şu mu var, yok bu mu var. Gerek yok değerli kardeşlerim. Alalım abdestimizi, namazımızı kılalım, Allah-u Teala'ya dua edelim, bildiğimiz duaları okuyalım. Allah-u Teala bize bizden yakın. Oraya buraya gitmeye gerek yok.
Bu kişileri revaçta ettiren, ayakta tutan hep bu halkımız. Bunlara prim bu halkımız veriyor. Gerek yok. Gerek yok. Şarlatanların yanına gidip bu işin de ehli olanlar çok nadirdir. Onlar da medyada pek bulunmaz. Onu bulanlara da nasip meselesi. Sosyal medyada medyumcu, büyücü, cinci, falcı bir sürü önüne gelen dolu. Gidiyor onu hoca diye güya. Adam da şekli şemalı kaymış. Kendine hayrı yok. İşte size biri aramıştı bizi bir yerden, bir delikanlı. Selamun aleyküm hocam dedi. Ve aleyküm selam. Dedi ki hocam ben kendime baktırmak istiyorum, hanımıma baktırmak istiyorum. Bizde herhangi bir şey büyü falan var mı? Dedim ki neyi var, ne rahatsızlığınız var? Herhangi bir ailede bir sıkıntı şu vesaire var mı? Dedi ki hocam öyle bir şey yok, gayet mutluyuz elhamdülillah. Ama merak ettik işte belki büyü vardır, belki nazar vardır, belki cinni vardır vesaire. Bir baktırmak istiyoruz. Kardeşim sen kendi elinden kendini tehlikeye niye atıyorsun? Elhamdülillah bak huzurun var. Huzurlusun. Ailenden gayet geçimin güzel, işin var, gücün var. Yani sen durup dururken başına iş mi almak istiyorsun? Sakın ha dedim böyle bir daha kimseyi arama. İbadetine, işine, gücüne bak. Sen dedim böyle yapmanla birini aradın diyelim, biri de gitti öyle bir şarlatanın birine denk geldin. Zaten sen böyle bir şey var mı merak ediyorsun. O da diyecek ki evet size büyü yapılmış, şöyle biri yapmış, eve giden gelen akrabalardan vesaire vesaire bir sürü saçmalıklar söyleyecek, kafanı bulandıracak, paranı alacak. Ondan sonra ya büyüyü kaldırmak lazım, çok ağır büyü, çok ağır. 3-5 kişi amele tutup sanki taş var kaldıracak. Çok ağır büyü. Şu var kaldıra, işte onun için de şu para lazım, 3-5 bin lira lazım işte falan filan. Hem paranı alacak, hem kafana soru işareti sokacak, hem de seni birçok sıkıntılara sokacak. Dedim bir daha asla böyle hiç kimseyi arama, İbadet taatini yap, işine gücüne bak, mevcut olan huzurunu dağıtmak için yer arama. Kapattım telefonu. Maalesef böyle insanlar da var. Durup dururken bir şey yok, merak ediyor. Ne gelirse zaten demiş ya meraktan gelir diye. Değerli kardeşlerim, Bu işler çok ciddi bir mesele. İnsanın imanını da zedeler. Bakıyor işte ya size işte şu yapmış, işte şöyle yapmış, böyle yapmış gibi, Allah muhafaza, sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı. Maalesef adam diyor işte büyü var, onu bozmamız lazım, tılsım var, onu bozmamız lazım. Şu kadar işte adak kesmemiz lazım, adağı burada kesmemiz lazım. Bir sürü yalan, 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 yalan. Hem kişilerin itikadını, hem dini duygularını sömürmek, hem maddiyat olarak sömürmek, hem ahlaki yönde erozyona uğratmak, birçok fitnelere sebep olmak, bu da kaçınılmaz oluyor. Gerek yok. Kendi kendimizi elimizden, kendi ayaklarımızdan kendimizi helaka, felakete sürüklemeyelim. Kur'an'dan ayrılmayalım, ibadetten ayrılmayalım. Hastaysak doktor var, psikologlar var, psikiyatr uzmanlar var. Derdimizi orada arayalım. Ha, gerçekten yaptık, ettik ama yine bir sonuç alamadık. Bayağı bir zaman geçti. Ya böyle şöyle şöyle de belirtiler var, şöyle şöyle durumlar da var. O zaman güvendiğiniz, en azından siz sağa solu bilmezsiniz. Mevcut mahallenizdeki camideki İmam Hatip'e giderek, hocam şu şöyle şöyle bir sıkıntılarımız var, bize ne önerirsin? Veyahut bir tavsiyen var mı? Bir okunmaklık bir durum var mı diye oradaki hoca kardeşlerimiz sizi gerekli bilgiyi verir. Eğer o iş konularda da bildiği varsa sizi güvendiği birine yönlendirir. Belki Allah-u Teala şifa verir. Belki de şifa da olmaz ama öyle en azından güvendiğiniz, bildiğiniz bir hoca efendiye gidersiniz. O da size bir tavsiye yapar. Belki okur, ayet okur, belki şifa bulursunuz. Hemen pat diye yok sosyal medyada medyum bilmem kim. İşte itinayla büyü yapılır. İtinayla bilmem ne yapılır. Giden getirilir. Gelen götürülür. Ayrılır. Eşleri birleştirme. Şundan yapmak, bundan yapmak. Büyüyle medyada ya hayret ediyor insan ya. Müslüman toplumda sosyal medyada açık açık insanları büyü yapılıyor, büyü teşvik yapılıyor, büyü reklamı yapılıyor ve buna bir caydırıcılık, bir ceza yok. Ne acayip iş. İnsanların perişan ediliyor, yuvalar yıkılıyor. Ama kanunlarımızda öyle bir madde yok. Kabahatler kanununa bilmem ne muhalefetten işte birkaç yüz lira veriyor. Zaten adam o paraya para demiyor ki, leblebi parası onun için sorun değil ki.
Bir de oraya güya medyumluk bilmem bir kılıf uyduruyorlar, bir yazıhane açıyorlar. İşte vergiye de tabiiz, biz işte vergimizi de veriyoruz gibi böyle ucuz kahramanlık yapanlar da çoktur. Buna iyi bir denetim olması lazım. Ehil olanlar ayıklanması lazım. Buna da Diyanet İşleri Başkanlığı el atması lazım. Bir kurul kurulsun. İşi bilen heyet ehil olan kişilere tabi yapsın. Onları bir denetim yapsın. Sınava tabi tutsun. Başarılı olanlar, ehil olanlara versinler bir belge. Adam ondan sonra bir büro mu açıyor, ne açıyorsa açsın. Veyahut da devlet bünyesinde, hastanelerde psikiyatri veya psikologların yanında bir oda verilerek bu kişilerden faydalanmak gerekir, bilgilerinden faydalanmak gerekir. Avrupa'da da böyledir. Yani insanoğlu ruh ve bedenden müteşekkildir. Beden boyutunu tamam psikologlar, psikiyatrlar hallediyor. Ama bir de ruh boyutu var. Ruh latiftir, cevherdir. Bedenle bir alakası yoktur. Evet, bir alakası var ama tedavi olarak bedenle bir şeyi yok. Ruhsal durumlar bu işi olan kişilerden de faydalanmak gerekir. Sonuçta insanın huzuru için çalışmak gerekir değerli kardeşlerim. Bunu da Diyanet İşleri Başkanlığı'na buradan zaman zaman söylüyoruz. Yine hatırlatalım. Bu işin önüne geçmeleri lazım. Denetim yapılması lazım. Böyle önüne gelen medyada, şurada, burada milletin helakına sebep oluyorlar. Milleti değişik yollara, kanallara sürüklüyorlar. İtikadı bozuluyor. Allah muhafaza gayipten haber verip insanları küfre kadar girmesine sebep olabiliyorlar. Fitne sokuyorlar. Muhabbetleri aile, akraba tarafından bir takım söylemler yaparak kişilerin kalbine, gönlüne vesvese vererek toplumunda zedelenmesine, güven sarsılmasına sebep oluyorlar. Bunlar kesinlikle bir durdurulması lazım. Ayıklanması lazım. İşi ehli olanlarla olmayanlar kesinlikle ayıklanması lazım. Son söz değerli kardeşlerim. Bizler Müslümanız elhamdülillah. İbadetimizi edeceğiz, Kur'an'ımızı okuyacağız, duamızı yapacağız. Allah-u Teala'ya sığınacağız, yardımı Allah-u Teala'dan isteyeceğiz. Aşikara gözüken bir takım manevi sıkıntılar varsa ehil olan bir kişiye gidilebilir. İyi ayıklamak gerekir. Dolayısıyla eğer tıbbi rahatsızlıksa psikologumuz var, dahili uzmanlarımız var. Bunlara, doktorlarımıza giderek tedavimizi olacağız inşallah. Onun dışında her türlü şeylerden uzak durmak gerekir. Allah-u Teala hepimizi muhafaza buyursun. Hepinizi Allah-u Teala'ya emanet ediyorum. Allah-u Teala Esselam olan Allah-u Teala'ya selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.